Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gürkan.
Ben Kemal.
Bu videomuzda arkadaşlar yeni bir takvimimiz geldi. O takvime bakalım Kemal. Domuz yılımız Kemal kutlu olsunmuş. Bir kere de Kurban Bayramımızı kutlasa ne olur yani?
Olmaz. Bizim, bizim bayramımızda niye böyle bir şey yok?
Ne olur abi bir kere? Yani neden abi yani? Benim, benim Kurban Bayramımı kutla, ne olacak yani?
Bu Çinlilerden falan gelmedi mi bunlar? Çinlilerin oralardan.
Aa bunlar Çin, Çin...
Yani Çinli mi bunlar?
Bilmiyorum ki abi ya.
<laughs>
Yani neyse. Merhaba Kemal diye başlamışlar.
Merhaba.
Merhaba. Yeni ay yılı etkinliği ve giriş takvimi başladı.
Yaşasın.
Oraya bu da alkış efekti veriyoruz hemen.
Bravo.
Yeni ay yılı hediyesi gönderme ittifak etkinliği diyoruz. Şu andan itibaren on dokuz Şubat günü Türkiye saatine göre üçe kadar.
Hı.
on dokuz Şubat diyor Kemal, Sevgililer Günü'nü de kapsıyor yani.
Yani büyük ihtimalle aşk meşk işiyle alakalı olacak bu kırmızı mırmızı.
Sevgililer Günü de kutlu olsun Kemal. Aynen, onunla ilgili bir şey etkinlik varmış.
Tabii.
Domuz yılını kutlamak adına özel bir yeni ay yılı hediye gönderme ittifak etkinliği. Ne kadar karmaşık bir cümle olmuş ya.
Ya zaten Türkçe çevirince çorba olmuş. Çeviren de
Oyunda aktif olarak yer alacak. Bu etkinlik sırasında Kemal, bu etkinlik sırasında neler alabiliyoruz? Altın, I S O sekiz, kredi, kahraman kristali parçaları ve dördüncü kademe sınıf katalizörü parçası, kristaller içeren kırmızı zarflar ve büyük kırmızı zarflar karşımıza çıkacakmış.
oley. Tamam.
Oyuncular aynı zamanda arkadaşlarına ve müttefiklerine kırmızı zarflar hediye edebilmelerini sağlayan kırmızı zarf biletleri de toplayabilirlermiş.
Tamam.
Etkinliğe katılabilmek için bir adet hediye gönderme rozeti gerekliymiş.
Evet. O da zaten geldi.
En az en az altıncı seviyede olan halen elinde bir hediye gönderme rozeti bulunmayan tüm oyuncular söz konusu etkinliğin sonuna dek birer adet geçici hediye gönderme falan filan kazanacaklar diyor.
Evet.
Yeni ay yılı etkinliğine bakalım. Neyse bunları geçelim, hiç şey yapmayalım. Şimdi arkadaşlar bize ne gelmiş hediye olarak? Bir tane büyük kırmızı zarf.
Evet.
Bu kırmızı zarf içerisinden beş yıldız kahraman kristali parçaları çıkabilirmiş. Premium dört dördüncü kademe sınıf I S O sekiz, beşinci kademe I S O sekizler çıkabilirmiş. Altın veya kredi çıkabilirmiş.
Bana altın veya I S O sekiz çıkacak gibi geliyor.
Kırmızı zarflar var Kemal. sekiz tane kırmızı zarf göndermiş. dört yıldız kahraman kristali parçaları çıkabilirmiş. Premium kahraman kristali parçaları ikinci kademe I S O sekiz, üçüncü kademe sınıf veya falan fiş mekan. Bir de kırmızı zarf bileti var. Bunları da birazdan sana göndereceğim zaten Kemal. Artık sen de bize gönderirsin.
Hayırlısı. İyi tabii.
Ve bunu aldık.
Hayırlısı olsun.
Aynen, hayırlısı olsun. Şuradan da abi takvime gelelim bir bakalım.
Evet.
Takvimde ne var? Bize neler veriyor? Onu bir görmüş olalım.
Kemal, ağa bağlanırken sorunlar yaşıyorum. Sorun bende, sorun bende mi yoksa kabamda mı?
Normaldir. Sorun sende, kabamda. Süt teneke var, kabamda yok.
Kabamla ilişki, kabamla ilişkimizde problemler yaşıyorum Kemal.
Evet, onu fark ettim.
Sorunlar yaşıyoruz ilişkimizde.
Ya şimdi birileri çıkıp diyecek ki kabam haklı, sizde şu var, sizde bu var diyecek de yani artık alıştık yani.
Elektrik alamıyorum kabamdan. <laughs> Artık onu takmıyoruz ya. Arkadaşlar on dört günlük takvime baktığımızda ilk hediyemizi aldık. Ne aldık Kemal? Büyük kırmızı zarf aldık.
Oley.
Bu sekizler hep devam ediyor. Biliyorsun değil mi? Daha önce de vardı bunlar falan.
sekiz yüz seksen sekiz yani.
Parça işte premium, altın. Sonra abi bakıyorum dört tane daha kırmızı zarf bileti. Bunları hep arkadaşıma göndermek için. Yani sana göndereceğim bunları Kemal.
Hayırlısı olsun.
Bakıyorum şöyle kayda değer seksen sekiz kredi var Kemal. <laughs>
Oley. Ama hep sekiz.
Evet abi. dört yıldız parçası var ve beş yıldız parçası bin sekiz yüz seksen sekiz. Ne diyorsun bu takvim için? Mesela böyle hani gerçi ekstra vermekleri bir şey ama.
Şimdi önce bir parantez açmak gerekiyor. Burada bazı arkadaşları bilgilendirmek için oyunda birkaç senedir olan arkadaşlarımız bu etkinlik her sene tekrar ediyor kendisine. Artık ejderha yılı, domuz yılı, uçan kuş yılı, artık karınca yılı, ne yılıysa adları değişiyor. Şimdi burada önemli olan şu. Hani ben premium'dan nasıl böyle küsuratlı parça kaldı bana? İşte dört yıldızdan niye böyle küsuratlı kalıyor? Nasıl oluyor? Bu parçalar nereye gidiyor diyen arkadaşlar için cevabı burada arkadaşlar.
Bir tanesi geçen beş yıldız kristali biriktiriyor Kemal. Fotoğraf paylaşmış.
Evet.
dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz parça.
Hayırlısı.
<laughs>
Bana da dokuz bin dokuz yüz doksan beş olmuştu. Bilirim nasıl bir duygu olduğunu. O üç parça beş parça bulunmaz yani. Adamı kanser eder.
Peki takvimin genel için ne diyorsun Kemal? Yani sonuçta ara takvim, ara ödüller gibi bir şey. Yani
Ya aslında hiç yok da nedir diyeceksin.
değil mi?
Kabamdan bir şey alabiliyorsanız abi mutlu olmak gerekiyor. Yani yoksa oyundan keyif alamazsınız. Yani şu neden oldu, bu neden oldu girersek çıkmaz bu işi. Eğer bu işten keyif almak istiyorsak, bu işten oyun oynayarak zevk almak istiyorsak abi bu takvimi değerlendireceğiz ya. Her gün girişimizi yapacağız, ödüllerimizi alacağız, göndereceğiz, hediye alacağız.
Aynen Hacı abi öyle yapacağız diyorsun.
Hı hı.
Şimdi ben sana o zaman hediyelerini göndereyim Kemal.
Allah razı olsun.
Bu arada eğer bize hediye göndermek isteyen arkadaşlar olursa zarf, hediyeleri de kabul ediyoruz.
Hı hı.
Doğru mu abi?
<laughs> Ederiz ederiz.
Ediyorum valla. Yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar işte açlık böyle bir şey. Yani garibanlık <laughs> böyle bir şey.
<laughs>
Kemal neredesin?
Oralarda bir yerlerdeyim.
İşte son bir şans. Hemen hediye gönderelim kardeşimize. Kemal elimde sekiz tane zarf var. Sana sekiz tane gönderiyorum o zaman.
Oley.
Hayırlı olsun. İnşallah hepsinden süper şeyler çıkar sana.
İnşallah.
Sana hediye gönderdiğim için de tabii bir etkinliğimiz var. Hediye göndermeden ne geliyormuş ona da bakalım. Bir tane büyük kırmızı zarf aldım Kemal. Bana zarf mı atıyor acaba kabam? Ne diyorsun?
Zarflıyor seni bence.
Zarf diyor değil mi? İkincisinde ikinci seviye ittifak takım sağlık iksiri var. Devam edelim bakalım. Üçüncüsünde diriltme var iki bin yedi yüzlük.
Ya o önemli işte.
altı bin puanda arkadaşlar iki tane büyük zarf. Sonra iki tane diriltme. üç tane sağlık. üç tane zarf. Ve Kemal aslında tek işe yarar şey şu dokuz bin parça. İkinci kademe alfa. Ama şöyle bir şey var mı acaba?
Hı.
Hmm, hani yine bir zorunluluk istiyor mu diye bakayım.
Hani şey vardı ya bir önceki senede. Ee, belli bir puan aşamasını yapmasan diğer ödülleri alamıyorduk. Bunda galiba yok, görmüyorum ama öyle bir şey.
Yok. Bunda öyle bir şey olacağını düşünmüyorum.
Yani olmaması bence iyi olmuştur.
Ama sanki biraz daha adaletli oluyordu öyle de düşününce.
Aynen abi, adam bir tane yardım yapıyor.
Hepsini alıyor ödüllerinin. Gerek de yok yani.
Ama bir yandan da şöyle bir şey var. Bu kristal opening yok mu?
Evet.
Topladı ya şeyleri. Kankilerin yanına herkese Thanos alır diye tek başına adam.
Evet.
Yani o tarz bir şey de yapılıyor. Her türlü yapılıyor yani.
Ya yapmak istedikten sonra oyunun açıkları çok.
Değil mi?
Biz bir ara ittifak savaşlarında hangi ittifakın geleceğini buluyorduk. İş oraya kadar gelmişti yani.
Zaten o ittifak zaten işte o ittifak savaşlarıyla ilgili çok şey yapıyorlar ya böyle.
Artık ilgilenmiyoruz o kadar.
Ee, hani sürekli değişiklik, güncelleme yapıyorlar ki işte onu engellesinler diye.
Evet.
Artık hayırlısı olsun. Arkadaşlar dediğimiz gibi yeni hediye yılı geldi. Artık hediyelerimizi de aldık. Dediğim gibi hediye göndermek istiyorsanız arkadaşlar hediyeleri alabilirim. Neden olmasın.
Tabii canım.
Kemal Bey, yeni hediyelerimi bekliyorum senden.
Tabii en yakın zamanda gönderiyorum.
Açtığın zaman bize de gönderirsin, olur mu?
Elbette.
Arkadaşlar siz bu hediye takvimi için ne düşünüyorsunuz? Yani benim fikrim hani ara öğün olmuş gibi. Yemeğin ara öğünü tatlısı gibi.
Evet.
Hiç yoktan iyidir babında. Dediğim gibi bir dört yıldız var orada iş yapacak olan. Bir bin sekiz yüz seksen sekiz parça <laughs> beş yıldız var.
bin sekiz yüz seksen sekiz.
Bir de seksen sekiz kredi. Benim gözüme hoş gelen şeyler.
Ya Allah bereket versin.
Tamam abi, yani özellikle yeni başlayanlar için çok iyi Kemal yani takvim.
Tabii canım çok güzel ya.
Arkadaşlar sizin de düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak bekliyoruz. Bizim YouTube kanalımız dışında bir de Instagram kanalımız var. YouTube kanalı ismimiz de aynı. Magi T V MCOC.
Mucoç.
<laughs> Hey gidi Kemal Bey, hey.
M C O C. Hey.
Oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Oradan da paylaşımlar yapıyoruz. Ve izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar.
Herkese keyifli oyunlar.